Arkadaşlar, bu part 3. Özür dileriz. Çok fazla bildirim geldiği için bakmak zorunda kaldık. Bu part 3, haberiniz olsun.
Ben sadece böyle duracağım, tamam mı? Bir şey gelirse bana söyle.
<gasps> Altı oluyor. İdare edeceğiz.
Oğlum 7. Bekliyoruz. Ayak adımları gelse bile duracağız böyle. Jumpscare mi yiyoruz? Bir şey mi geliyor? Bak, Foxy'nin sesleri geliyor.
Lütfen hadi altı olsun hadi.
Bak sen bak, ben korkmaya başladım. Oldu mu altı? Kaç saat sürüyor altı olması? Bak, oğlum bitiyor. Oğlum ne ara bitiyor?
3.
Şarj 3, gece 3.
5. Hadi altı ol, hadi ne olur altı ol. Bir dakika, şarj bittiğinde ama altı oluyordu ama, biliyor musun? Evet, şarjı bitti.
Hadi ama sen! Sıfır oldu. Ya bitti. Gelecek şarj.
Ama birazdan dörde geçeceğiz.
Tamam. Adamın gelmesi cidden çok uzun sürüyor. Doğru.
Kim geldi?
Freddy. Aptal Freddy.
Üçüncüde geliyordu öyle. Biz bir kere oynadık, üçüncüde geliyor.
Arkadaşlar başardık. Gece 3'teyiz.
Şimdi gece 4'teyiz.
Çık.
Aa, telefon. Telefon çok.
Fongay Allah cezanı versin. Ben korkudan altıma işedim. Aptal.
Ben sizin
Alo.
Kameralara bak.
Oh, hey, wow, day four. I knew you could do it.
Şu an hiç
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad
Ne oldu lan?
Ne oldu?
night here for me.
Çok.
I'm kind of glad that I recorded my message for you
Lan Foxy direkt kalkmış. Kim çakıyor lan?
when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you can check inside those suits in the back room.
Lan burada Bonnie ne yapıyor? Bak Foxy harekete geç.
I'm gonna try to hold out until someone checks.
Bak bize bakmıyorlardı, şimdi bakmayı kestiler.
Maybe it won't be so bad.
Aa, evet.
Galiba Foxy yerinden çıktı ve bize koştu ya, o yüzden olabilir.
I always wonder what was in all those empty heads back there. You know.
Ne?
Baksana.
What?
Ses var. Işıkları bir açsana.
Lan! Çıkar.
Işıkları bir açsana.
Lan Freddy ne ara oynadı?
Lan.
Burada yoktu bu. Lan Freddy ne ara oynadı lan?
Ne biliyoruz?
Galiba Freddy 4 ve 5.
Gel.
gecelerde aktif oldu. Oğlum daha adam burada değil aptal. Çıldırmaya başladı. Aa, galiba biz 4. gecedeyiz ya, olabilir mi?
Bir dakika, konuşmaya başlıyorlar.
Freddy? Adam neden karanlıkta bekliyor?
Arkadaşlar konuşmaya başlıyorlar. Ne diyor acaba? Çok çok. Ha?
Fast food.
Ya yemek yesene sen. Karnın aç değil mi?
Aptal tavuk.
Peki ben izlerim.
Abi videoyu atarız biz izlersin. Şu anda hiç kimse gözükmüyor. Ama adam şu anda şu ikisinin ortasında. Freddy neden burada bekliyor? Bak normalde hep burada bekler.
Ne bileyim.
Ama bu sefer burada bekliyor.
Foxy de.
Chica. Chica orada, Freddy orada. Şurada.
Galiba konuşuyor.
Bak Chica. Bak Foxy burada duruyor. Foxy hazırda bekliyor.
He. Hazır bekliyor.
Galiba hepsi,
Şarjımız bitiyor. Bak dördüncü geceyi bitireceğim.
galiba bütün herkes Freddy'nin yani Freddy'yi bekliyor. Yani Freddy onlara saldır deyince saldırıyorlar bence. Öyle. Ben öyle düşünüyorum.
Galiba. Freddy kraldır galiba.
Oğlum hayır. Bu tavuk. Bak bu burada.
Yine yemek ye.
Bak normalde hiç kimse bize burada bakmıyor. Bak bunlar bize bakmaya başladı. Direkt gitti. Chica yine yapıyor. Freddy bize bakıyor. Fox ne yapıyor bilmiyorum.
Bu yemeği konuşuyor yani.
Ne yapıyor bunlar ya? Bununla basacağım, şanslı olur.
Hı hı. Şanslı olalım.
Hani şu anda video çekiyoruz, korku videosu.
İzleyeceğim mi? Evet. Bonnie burada duruyor. Aslan Chica yemek yiyor. Lan ne oluyor? Ekran gitti ya. Chica tuvalete geldi. Arkadaşlar ne oluyor? Can
Ne oluyor lan? Aa girdi.
Gelsin. Gelsin. Gel gel öyle git. Zaten zaman var. Aa Freddy bu sefer buraya.
Galiba Chica'yla yemek yiyor.
Chica buraya gitti. Lan Freddy ne yapıyor?
Üçüncü gecedeyiz, şükret.
Lan Chica bize bakmaya başladı. Lan! Oğlum bu kamerayı düzeltemiyor musun?
Kapıyı aç kapıyı. Şarj bitiyor.
Lan bak lan. Freddy tuvalete sıçıyor. Bonnie burada duruyor. Chica'da
Allah bilir ne yapıyor.
Chica'nın ağzı açık duruyor. Yavaş.
Saat 3'teyiz hala. Şarjımız var.
4 oldu. Buna basmaya daha şansımız artacak.
Evet.
Yine
Belki.
Abi.
Aa. Basarsak saat bu kadar oluyor.
Abi canlanmış ama adam koşmuyor. Koş. Lan koş, şimdi Fred gelip kafana çarpacak.
6. Işığı aç bari. Bari ölmeyeyim. 5. 4.
3 şeyde 4 oldu. Hemen bas şuraya.
Bir şey yapmıyoruz ama saat bitiyor. Galiba fazla basınca Foxy canlanıyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Kadınlara
Eğer 100 like gelirse part 4 olacak. Hadi hepinize görüşürüz. Bye.